Bir anne ağır blokları kaldırırken asker olan oğlu görevden döner. Annesini zorlanırken görür ve üzülür ancak annesi ona gerçeği görmesi için saklanmasını söyler. Oğlu yakına saklanır. Bir süre sonra eşi gelir ve kayınvalidesine sertçe bağırır. "Senin yavaş çalışman yüzünden 200 bin dolar kaybettim. Daha hızlı çalışmalısın." Anne cevap verir. "Bu haksızlık. Oğlum beni buraya tedavi için gönderdi. Hizmetçilik yapmam için değil. Bana sen bakacaktın." Gelin karşılık verir. "Sen buraya işçi olarak geldin. Oğlun dönene kadar bu blokları yapmaya devam edeceksin." Ve gider. Oğul olanları izlerken ağlamaya başlar ve içinden şöyle düşünür. "Ben ne yaptım? Babam öldükten sonra annem beni tek başına büyüttü. Ona haksızlık ettim." Saklandığı yerden çıkar ve annesine sarılır. "Beni affet anne. Senin için savaşacağım. O kadın artık bizimle kalmayacak." Daha sonra gelin bir arkadaşının yanında kayınvalidesine tekrar hakaret eder. "Kahvaltıyı yaptın mı? Sen hizmetçi misin, ev sahibi mi?" Anne sakin bir şekilde cevap verir. "Şimdi getiriyorum" der ve yemeği hazırlamaya gider. Arkadaşı şöyle der. "Çok şanslısın. Hem bu evi aldın hem de evlenince bir hizmetçin oldu." Gelin cevaplar. "Evet ama bu yaşlı kadın yaşadığı sürece her şey onun. Yakında onu kandırıp her şeyi üzerime alacağım." Anne yemeği getirir ama gelin küçümseyerek şöyle der. "Bunu sen de mi yiyeceksin? Sen bunu hak etmiyorsun." Ve sadece lahana yapraklarıyla domates verir. Tam o sırada kocası arar. Kadın hemen yalan söyler. "Annenle çok iyi ilgileniyorum. Durumu çok daha iyi. Onunla konuş istersen." Anne gözyaşlarını tutarak telefona cevap verir. "İyiyim oğlum. Eşin benimle çok iyi ilgileniyor. Umarım bunu sen de görürsün." Kadın telefonu kapatır ve tekrar sertleşir. "Haddini bil. Şimdi yemeğini bitir, müşteriler gelmeden önce daha blok yapmamız gerek." Oğul saklandığı yerden çıkar ve annesinin önündeki yaprakları alır. "Bu kadarı fazla. Artık elimde kanıt var. Onu ifşa edeceğim ve boşanacağım. Senin seçeceğin biriyle evleneceğim." Daha sonra gelin tekrar annesine bağırır. "Çabuk ol. Bir müşteri geliyor. Bugün tembellik yok." Anne sorar. "Neden bana bu kadar kötü davranıyorsun? Ben ne yaptım?" Gelin cevap verir. "Sen ayakkabımdaki taş gibisin. Senden hoşlanmıyorum." Oğul bunu duyar ve öfkeyle ortaya çıkar. "Benim anneme bu şekilde davranma hakkını sana kim verdi?" Kadının sesi titrer. "Sen geldin. Ne kadar sevindim." Ama kocası şöyle der. "Annemle böyle mi ilgilendin? Lahana yaprakları ve domatesle mi? Ben dün geceden beri buradayım ve her şeyi gördüm." Kadın af diler. "Birlikte çalışalım, her şeyi düzeltebiliriz." Adam ona birkaç blok verir. "O zaman bunları kaldır." Kadın dener ama kaldıramaz. Adam şöyle der. "Annemin bunları yapmasını sağladın. Sen sokağa layıksın." Kadın tekrar yalvarır ama adam kararlıdır. "Seninle hiçbir alakam kalmadı. Senden boşanıyorum." Kadın gitmek üzereyken adam onu geri çağırır. Kadın umutlanır ama adam sadece lahana yaprakları ve domatesleri uzatır. "Sen ancak bunu hak ediyorsun." Kadın gider. Oğul annesine sarılır. "Üzgünüm anne, bir daha sana asla böyle bir şey yaşatmam." Eğer sen de anneni seviyorsan beğen ve abone ol.